Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir dakika gözlüğümü alıp geleyim ben hemen. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız arkadaşlar. Demiştim ki bu videoya şu like gelirse P U B G Mobile oynayacağım. Önceki videoda sonra bir böyle baktım. Hani açıklamaya baktım ki yazmışım ki üç like gelirse P U B G Mobile. O videoya da altı yedi like gelmiş. Ben de hemen P U B G Mobile yükledim. Hatta göstereyim size, indirdim ben. Bakın görüyorsunuz değil mi? P U B G Mobile'ı ben indirdim. Ve şimdi de dedim ki oynayalım. Bugün de P U B G Mobile oynayacağız. Arkadaşlar şimdilik yüzümü gösterdim. Şimdi P U B G Mobile oynarken kapatacağım. Neden P U B G'den ses gelmiyor? Göstereyim hemen. Efektleri şey yapayım da şöyle yükselteyim de şöyle biraz şu kadar kalsın. Ses ses şu kadar falan kalsın. Şu kadar. Hı. Şimdi tek yüzümü, hani başlangıç yüzümü göstereceğim. P U B G oynarken kapatacağım. Like atıp aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya altı like gelirse devamı gelecektir. Ben hemen hemen o zaman arkadaşlar bakın göstereyim. Vikendi, Sanhok, Miramar, Erangel var. Ben Vikendi değil de bu sefer Sanhok, yani yağmurlu'da oynamak istiyorum. Ve tek kişiliğe giriyorum. Ee, like atıp aşağıdan e, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şuraya koyayım şimdilik. Arkadaşlar şimdi yüzümü kapatıyorum. Çünkü birazdan P U B G başlayacak. Bir dakika şöyle biraz daha küçültebiliyor muyum? Evet, like atmayı unutmayın. Neden olmuyor bilmiyorum. Şu kadar yapayım. Neyse ben yüzümü hemen kapatıyorum. Hı. Ses full, biraz ana sesi kıstım. Çünkü sesimi duyabilirsiniz diye. Belki bir hoparlör alabilirim. Hayır, çıkamadım. Ben bunu Yeah. Buf. Neyse. Tek kişiliğe girdim hemen. Bakın ses geliyor mu? Değil mi? Gelmiyor. Bakın. Beni duymanız için. Biraz saçma oldu gibi aslında ya. Bir iki el falan oynayacağız arkadaşlar. İndiğim, indiğimde videoyu başlatacağım. Ve indim arkadaşlar. Böyle bir yere indim işte. Güzel bir yer umarım. Bismillah. Lan daha yeni bir şey söyleyeceğim. Ne ara öldü adamlar? Aha kit var vallahi. Ve U M, U M P. İşte bu. Molotov'u da alalım. Allah Allah. Tıt. U M P'nin mermisi var mı? Bu arada arkadaşlar yirmi abone doğru gidiyoruz. yirmi abone beni yapın lütfen. yirmi abone olmak istiyorum. yirmi abone olmak benim de hakkım. Neden like atmıyorsunuz? Niye kanalıma abone olmuyorsunuz? Yeter artık. Bıktım. Bıktım bu zalim dünyadan. Of, adamın sağlık çantası. Ne bileyim bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye çık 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 ötsün diye mini mini konmuştu. Niye kanalıma abone olmuyorsunuz? Videolarıma neden like atmıyorsunuz? yirmi abone olmak istiyorum. Ben de yeter artık. Diğer çocuklar gibi yirmi abone olmak istiyorum. Bıktım bu dünyada. Ben de yirmi abone olmak istiyorum. Ben de yirmi abone ol. Lütfen arkadaşlar abone olmayanlar varsa abone ol abone olmayı unutmasınlar lütfen. Artık yani yirmi abone olmak isterim. Ben de isterim.
I need a scope.
Enerji scope ne la? Hop, lan nereye gidiyorum ben? Allah Allah. Like atarsanız arkadaşlar çok ama çok mutlu olurum. Bu videoya altı like gelirse ya da yedi like. altı yedi like. yedi like çok mutlu olurum yedi like'a. Yani altı yedi like gelirse daha fazla mutlu olurum. Yani onu da şimdiden söyleyeyim.
Aha. Burada adam var galip. O adamı alırsam çok iyi olacak. İyi de buradan tak ayak sesi göründü haritada. Neyse, boşuna geri dönmüşüz diyelim. Şuradaki evleri de soyduk. Arkamızı baka baka gidelim öyle. M yüz altmış iki bırakıp yerine O B Z'yi aldım. O B Z daha iyi. Şimdi gidip O B Z'nin mermilerini alacağım yukarıdan. Yani tekrar evlere gireceğiz. Videonun uzun olmasını istemiyorum. Herhalde bir el atacağım. Öyle görünüyor çünkü hani yüz kişi var normalde haritada. Yani videonun çok uzun olmaması için dur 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 duraklatarak gideceğim. Bakayım lan bunu. Nedir? Nerede savaşıyorsunuz? Gördüm de. Fark edenler yoruma yazsın adamı. Bakın. Bakın. Orada işte ya, hadi. Benim bir de o tarafa doğru gitmem lazım. Benim epey halim de ne olur ne olmaz. Gelen var galiba suda. Bunu alıp kaçmam lazım. Çok güzel şeyler varmış. Bir şey bırakmak istemiyorum. Hop, kitimizi de bastık.
Bebeği. Şimdi dört x'i buna takalım. iki x'i buna takalım. Genellikle U M P ile oynuyorum ben. O yüzden evet onu ona takacağım. Tamam oldu. iki x'ten bir tane kalsın olarak. Tamam. O zaman arkadaşlar yolumuza ikileşliğe devam ediyoruz. Hadi. Ulan basamadım bir türlü. Şu anda drop'a doğru gidiyorum ama bana sıkan var. Ne oluyor lan? Bismillah. Dört dalanıyormuş lan adam meğerse. Diyorum nereden herkes sıkıyor. Allah'ım ya Rabbim başımdan ya. Of. Yavrum altı x bırak bunu. Al onu. Tak buna. Bırak bunu. Al onu. Abi şu an abi yemin ederim çok mutlu oldum. Allah çarpsın çok mutlu oldum. Dur dört x alayım. iki x'i. iki x'i. Arkadaşım. Bombasını bırakacağız mecbur. Onun yerine dört x alacağım, alacağım, alacağım. Lan! Bam. Bam. İlla. yedi tane arkadaşlar, yedi tane. iki sağlık çantası. üç kit, on tane de sargı bezi. Oho. Bir şey diyeyim mi? Burada aslında ölebilme şansım yüzde doksan yani. Böyle fırtına gelirse. Herhalde bura öyle bir yerde, fırtına gibi bir yerde. Sis gibi. Sis gibi miydi bilmiyorum. Bu haritayı ilk defa oynuyorum galiba. Yok, ikinci defa oynuyorum. Ama benim telefonumdaki ikinci defa oynuyorum. Hadi be. Hadi be. O B S ile değiştiremem. Dur dur dur, dur. O B S ile değiştireceğim hemen. Hadi be. Tümünü bırak.
Arkadaşlar. D B S sekiz X neye yaradı anlamadım. Nereden sıkıyor? Oradan sıkıyor. Yok, bu iş güzel değil. Ben tekrar O B Z'mi geri alabiliyor muyum? Ben tekrar O B Z'mi geri almak istiyorum da. O B Z'mi verin bana. Oğlum O B Z'mi alması gerekiyor. Tamam. Gelin alın. altı x'i buna takar. dört x'i buna takalım. En mantıklısı böyle. sekiz x kalsın bize. Kimseye öğretmem sekiz x'i. Ama genellikle ben U M P ile oynamıyor muyum? Bana U M P'nin mermisi lazım. Abi düz sıçtık. Kar doksan sekiz bulursam çok iyi olacak. Lanet olsun buraya. Lanet olsun sevgi. Bak tam şöyle şuraya attım öylesine. Şimdi çantam boşaldım. Şimdi bakıyorum yakıt bidonum da yok. Ağzını kıracağım ha. Bana mermi lazım. Şimdilik bunu kullanmak istiyorum. Tamam, bu da gitti. Allah rahmet eylesin. Hiç bana enerji çekiyor. Adam geliyor. Yeah. Ben buyum. Tamam, fullledik. Allah belanı, üç x'i bırak. iki x'i bırak. Ya bırak. Heh. sekiz x'i de bıraksam ne fark eder ki? Ya kar doksan sekiz bulursam? İşte o zaman pişman olacağım. Ondan korkuyorum.
Arkadaşlar videoya devam ediyorum. Eğer dışarıdan annemin sesi, ablamın sesi, Muhammed'in sesi e, gelirse onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Videonun uzun olmasını istemiyorum. Tam böyle biraz alan daralacak ve böyle beş dört kişi kala videoyu başlatacağım. Arkadaşlar az önce eve girdim. Bir altı x daha buldum. Bakın görüyorsunuz altı x ve altı x. Şu an çok iyi gidiyorum. Umarım birinci olurum. Bence hak ediyorum. Sağlık çantam bir sürü var. İnşallah oluruz. Hadi dur, dur, basamıyorum yine ya. Ya arkadaşlar beni öldürmüş ya. Bakın ben buraya geldim. Tam buradaydım. Sağda da adam varmış. Gör dedim. Son anda fark ettim. O da son anda beni aldı. Ya birinciliği hak ediyordum. Benim o kadar leşim vardı. O kadar şeyim vardı. Arkadaş hepsi gitti ya. Şimdi o adam birinci olur. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoya altı yedi like'ınızı bekliyorum. O zaman hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.